Genetik mühendislik ve toplumsal baskıları sorgulayan bir bilim kurgu klasiği, İnsanlar genetikleriyle belirlenen bir dünyada özgür irade ve potansiyel üzerine derin sorular soruyor. Vincent bu baskılara karşı mücadele ederken kendi kaderini şekillendiriyor. Predestination, zaman yolculuğu ve kaderin iç içe geçtiği ilginç bir bilim kurgu filmi. Bir ajanın suçları önlemek için geçmişe yaptığı yolculuklar sırasında zamanın ve kimliğin şaşırtıcı bir şekilde nasıl birbirine bağlı olduğunu keşfederiz. Film, izleyiciyi şaşırtan bir sona sahip, düşünmeye sevk eden bir yapım. Contact, uzaylılarla ilk temasın ve insanlığın evrendeki yerinin sorgulandığı bir bilim kurgu klasiği. Doktor Eli Arroway, uzaydan gelen bir sinyali çözer ve insanlığın evrende yalnız olup olmadığını keşfetmeye başlar. Film, bilim, inanç ve insanlığın geleceği üzerine derin düşünceler uyandırıyor.